İsteğiniz varsa alabilir miyim? Oldu. Mesut ettiniz beni ya.
Ay yapma ya.
Vallahi esir oldum buna ya. Durun.
Hayırlı olsun. Zaten ne oldu? Para bitti galiba, buna kaldın.
Bir de bu olsun işte, o kadar.
Şurada komşuyuz ya. Ben sana 500 lira borç verelim. İyi birini getireydim bari buraya ya. <laughs> Açılış var galiba.
Hı, evet.
Hoş geldiniz. Açılışımıza şeref verdiniz. Hoş geldiniz tekrardan, hoş geldiniz. İsteğiniz varsa alabilir miyim?
Tipe bak, şapkaya bakacak.
Kalpler çok iyi değil mi?
İsteğiniz varsa alabilir miyim? Lütfen bugün size istediklerinizi alabilir miyim?
Efendim? İsteğimiz var.
Evet, isteğiniz var mı?
Kıyafetini değiştir ya, bu ne ya? <laughs>
O zaman değiştiremem, mümkün değil. Ben sokaklarda yaşıyorum, değiştiremem ya. Kıyafetimle ne ilginiz var? Allah Allah.
Çok iyi.
Artık
Tüy de çok komik.
Ya alabilir miyim lütfen?
bundan bir tane alalım.
İsteğinizi alabilir miyim? Bak şapkamı da ters çevirdim.
Bundan bir tane alalım, bizim bahçeye koyalım, hafta sonları çalsın ya.
Ya lütfen şapkam, bak şapkam da döndü. Bak şapkam da döndü. Lütfen isteğiniz varsa alın lütfen. Allah Allah.
Sen şarkı mı söylüyorsun?
Ben şarkı söylüyorum. Evet, söylemeye çalışıyorum.
Aa çok iyi.
İsteğiniz varsa alayım diyorum. Bu bir...
Seni 66'da falan mı kaldın?
Yok.
<laughs> Şapkaya bak.
66 hangi mevsim?
Bizdeki logolara bak Allah'ını seversen ya.
Yok, ben 62'liyim, Tunceliyim.
İyi misin sen?
Oo, tabii iyiyim. Sanatçılar biraz böyle anormaldir.
Söylüyor mu şarkı?
Diyorum. Ama işte söylediğim zaman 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 içimden gelen bir parçayı size armağan edebilir miyim? Ha? Evet, içimden. Sana da sevgide, barışta, sanatta kalın diyorum.
Bu ne ya? Kravata bak, şapkaya bak ya.
Parçacıkları.
Entektüel görünmeye çalışıyor zaten. O kalpler ne oluyor şapkanın üzerinde? <laughs> Tipe bak ya.
Oldu. Mesut ettiniz beni ya.
Ay yapma ya.
Yine. Vallahi esir oldum buna ya. Durun bir şarkı söyleyeyim.
Gözlüğünü unutmuşsun masada.
Var. Ha evet, sizi görmüyorum.
Ay evet, o da çok iyi.
Ben sizi görmüyorum, tamam mı? Siz kendinize aldım.
Ya bunu görünce ben var ya halime şükrediyorum ya.
Ben alışamadım.
Bu size mi geldi abi açılışa?
Ölürüm aşkım.
Hayırlı olsun. Getire getire bunu mu getirdi? <laughs> Param mı yoktu?
Olamaz. Biraz. Ne olur beni biraz anlayın.
He, ünlüymüş.
Şarkı söylemeye çalışıyorum lütfen ya. Kırılgan bir insanım, olamaz. Bak ne hale geldim. Psikolojim bozuldu ya.
Dedi bu ya.
Ya psikolojim bozuldu lütfen. Beraber şarkı söyleyelim ya.
Sen bunu nerede aradın abi? Hayırlı olsun. Zaten ne oldu? Para bitti galiba, buna kaldın.
Bizimki de bu olsun işte, o kadar.
Gerçi 1000 lira istedi.
Bak burada tanıdın mı Aslı'yı?
Eyvallah.
Aslı'yı tanıdın mı Aslı'yı? Aa, Aslı'yı Türkiye tanıyor.
Ben o kadar sokak müziği yaptım. Burada sokak, orada sokak. Hiç kimse sizin gibi bana davranmadı ya fırında.
Biz ne yaptık ya?
Ya gülüyorsunuz ya.
Sadece şey hani yılları geri sarmışsın. Biz o hoş.
Yılları evet, 60'ların hippisi, underground ve kafada başka bir şey.
Ha. Ne var kafada?
Uluslararası çalışmalar.
Ne çalışma lan?
Söylediğimde Türkiye, uluslararası çalışmalar.
Kafada mı var?
Evet, kafamda var, beynimin içinde var. Ayrıca söylediğimde Türkiye, bu bambaşka bir şey. Üçünü topla bakayım, böyle bir şey çıkar. 70'lerin hippisi, underground ve türkü. Ne alakaysa. Tabii ki biz de biraz kafayı sıyırırız. Ama sizler de gelip dalga geçiyorsunuz ya.
Dalga geçmiyoruz.
Helal olsun ya.
Estağfurullah.
Gülüyorsunuz ya.
Sadece durum bildiriyoruz. Dalga geçmiyoruz.
Ha, teşekkür ederim.
Bu ne? Bunun kablosu da mı var?
Evet.
Yapma ya. Bunun neresi kokuyor?
Bunu böyle buraya sarkmasın diye buraya koyuyorum.
Nereye?
Buraya. Bununla da bazen kulağımı karıştırıyorum böyle. Dişimi karıştırıyorum.
Kafa buluyor bizden bakıyorum.
Aynen. Ondan sonra başlıyorum. Gönlümü esir aldım demeye.
Normal değil ya.
Kalmadı yine telefonlarda utancım var.
Ya sen
Gel etme nazlı güne.
şurada komşuyuz ya. Ben sana 500 lira borç verelim. İyi birini getireydim bari buraya ya. Baksana ben de kız arkadaşım sanatçı. Beraber söyleyin isterseniz.
Tamam, olur.
Bak onu Türkiye tanıyor.
Olur. Çok güzel. Çok sevindim.
Aslı eşkesene.
Olur. Öyle.
Tabii.
Ben normalde türküleri bilirim. O var mesela güzel.
Tonunu nasıl ayarlayacağız? O ayarlarını söyleyeyim ama.
La minör.
Ha bak hayatım, hayatın hatasını yapma. <laughs>
<laughs>
Si bemol 2'dir. Benim sesim de si bemol 2.
Ne?
Bayağı basit. Çünkü kadınların sesi do'da ve re'de.
Daha kalın kalıyor ya. Biraz daha titreştirebiliriz.
Yo yo. Tamam, tizleşirsek ben biraz zorlanırım. <laughs>
Biraz. Şovu bırak. Zaman geçirme. Saatli çalışıyorsun.
Re oldu bu sefer.
Neyse biz daha fazla kırıcı olmayalım. Biz sana bir şaka yaptık, bize kızma.
Evet, şaka yaptı.
Ya yalandan güldük biz.
Aha.
Gerçekten.
Ya vallahi kalbime inecekti ya. Vallahi kalbime inecekti. Çok teşekkür ederim. Ya vallahi kalbime inecekti.
Şaka maka bir tarafa, bu hakikaten normal değil ya. Bir dur ya.
Ya vallahi.
<laughs> Tamam mı? Sana bir şaka yaptık o kadar. Bu kadar şey yapmana gerek yoktu.
Ya ben de vallahi çok kırıldım böyle.
Ama belli de etmedin.
Gittim geldim. Çünkü müzisyenler duygusaldır. Uçar gider, dünyalı değildir. Ciddi söylüyorum, bak gözlerim fırfır dönmeye başladı.
Abi bu hakikaten normal değil. Sen bunlardan getirdin. Çok aradın mı?
Ha, çok sevindim.
<laughs>
Vallahi çok sevindim ya.
Ünlü birisi dediler.
Ünlü birisi dediler.
Ünsüz ünlülerdenim ben.
Ünsüz ünlülerdensin. O da iyiymiş ya, o da iyiymiş.
Aynen ünsüz ünlülerdenim. 15 yılımı devirdim bu görsel sanatta.
İsim neydi?
Gazi.
Gazi kusura bakma. Yani yaptığımız bir şakaydı sana.
Estağfurullah ya.
Hani biz kahkaha attık orada hiçbir şeyle dalga geçtiğimiz falan yok. Tamam ya tatlı bir şakaydı.
Ama çok böyle kırıldım çünkü ressamlar, müzisyenler var çok hassastır böyle ince ince. Bir şey dedim mi uçar gider, kalp kırmamak için kendini kasar böyle. Sonra şizofrenik olur böyle.
Aslı senin sonunda öyle mi olacak? Şimdi Aslı da sanatçı. Bak şimdi oradaki kutunun içinde bir de arabanın içinde kameralarımız var. Seni şu anda gizli çekiyorlar. Sen bir el sallasana şöyle arabaya doğru.
Selam, çok özür diliyorum sizleri fark etmedim.
Estağfurullah. Zaten göremezsin de.
<laughs> Beni fark ettiyseniz çok memnun oldum.
<laughs> Şimdi şey diyeceğim. İşte seyirciye de söyleyeyim. Aslı'yı tanıyorsunuzdur. O Ses Türkiye'de çok büyük başarılara imza attı. Hatta hangi kimin grubundaydın?
Beyazın takımındaydım.
Beyaz'ın grubundaydın ve hatta şu an albüm de çıkarttı Aslı. Bu şakaya o da eşlik etmek istedi. Tamam dedik. Misafirimiz aslında spontane gelmişti. Misafirim olarak gelmişti. Aslı şaka çekmeye gidiyorum dedim. Ben de oynamak istiyorum dedi.
Evet.
İyi tamam dedi. Böyle böyle bir şaka dedim.
Teşekkür ederim.
Dedi ki hatta ya abi sonra şaka olduğunu söyleyecek miyiz dedi.
Vallahi çok geçiyorum.
Hani dalga geçeceğiz dedi. Sonra çok kırılır dedi. E tabi Aslı herhalde yani söylemese şaka olur mu? İlla ki söyleyeceğiz. O kadar hassas. Şimdi aklıma ne geldi biliyor musun Aslı? Kafamda ne var biliyor musun?
Ne yapalım?
Beraber bir şarkı söylesene.
Olur.
Söyleyelim.
Hani hem güldürebilmişsek eğer biraz da şarkı dinletirelim.
Orada ben de Popstar'a katıldım. Armağan Çağlayan'ın olduğu, Bülent Ersoy'un olduğu Popstar'a katıldım.
Gerçekten mi?
Neyse onları konuşuruz sonra. Bir ortak şarkı söylesene.
Olur.
Uzun ince bir yoldayım, yapalım. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Şaşar Veysel iş bu hale.
Başıma ilk defa böyle bir şey geliyor.
Halaya
Önce şaka yapıyorum, sonra hep beraber şarkı söylüyoruz. İlginç oldu.
Siz de eşlik edin.
Tamam, ya sen varken ben hiç girmeyeyim.
Yetişmek için
Olur mu öyle şey? Menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Son yapalım.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Evet arkadaşlar, şimdi şakamız bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi yapacak olduğum tanıtım güzel bir tanıtım. Niye güzel bir tanıtım? Çünkü tamamıyla doğal ve hepsinin benim evimde de kullandığım, evimde bulundurduğum ürünler bunlar. Çünkü firmayı bizzat kendim tanıyorum. Orijinal anzel balığı, orijinal sürmene bıçağı, yöresel yastıklar ve en güzel Karadeniz fındığını tatmak istiyorsanız şu an altta görmüş olduğunuz siteyi tıklayabilirsiniz. Veyahut da mailden veyahut da telefon numarasıyla ulaşıp gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Demek istediğim şey burada, bunları görecek olduğunuz ürünlerin hepsi benim evimde mevcut. Kullandığım için size de gönül rahatlığıyla bu ürünleri çok rahat bir şekilde tavsiye edebilirim güvenilirlik açısından. Gerek telefon gerek mail bu şekilde ulaşıp arkadaşlar bu siparişleri, görmüş olduğunuz ürünleri, siteye girince görecek olduğunuz ürünleri gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Şimdi de güle güle kullanın.